Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bir tanelerim. Nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Ben şöyle yemeğe başladım. Şöyle biberlerim var. Biberlerimi bir kızarttım. Telefona falan sıçramasın dedim. Buzluk biberi çünkü. Bu da Zeynep Hanımcığımın getirdiği buzluktan biber ve imam bayıldı vardı. Bugün onu yapayı vereyim dedim. Hamurumuz da kaldı. Ondan da akşam iftariyelik bir şeyler hazırlarım. Buzlu dedim, çok sıçrar dedim. Çekimlerde şey yapmadım. Şöyle biberi kızarttım. Yağı bir alıvereyim. Fırın kabımızı getirdim. Az bir şey yağ. Patlıcanlarımız kızartık, hazırlanık. Ben onlara şöyle üzerine bir kaynar su döküverdim buzluktan çıktığı için. Hem fazla yağ gitsin, hem buzluk kokusu falan olmasın dedim. Sağlık düşünüyoruz. <laughs> Sizler nasılsınız bir taneciklerim? Ekranın karşısında olmadım mı konuşmakta zorlanıyorum. Sizinle göz göze olmak istiyorum. Soğanımız o kadar az kalmış ki ikiciğini aldım. Her zamanki sözümüzle mutfakta çareler tükenmez. Sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Döktürüyorsunuz maşallah, döktürüyorsunuz. Ne yemekler, ne yemekler. Maşallah benim can aileme. Afiyet şifa olsun. Yeni görenler, duyanlar. Kim bu Fatoş diye girip kanalımıza bakın bir tanelerim. Soğanımız anında misler gibi koktu vallaha. Şöyle biber salçamızı da ekleyeyim.
Biberler acı biber değil. Tahminimce hiç acı kokmadı. Biz de ne yaparız? Acı pul biberimizden şöyle koyalım bolca, acılı olsun. O kadar az koymuşum ki soğanı bile kavurmadık o ya, yağsız olsun dedim. Nurhan da makinayı çalıştırmakla doyamadı ha. Ses olmasın diyoruz. He. Her şeyimiz buzluktan. Şöyle buzluktan yazın misler gibiyken koyduğum domatesimi şöyle suyu süzülmüş hafif, onu koymuyorum. Şöyle domateslerimizin buzları erisin. Yazın en sevdiğim domatesin e, yazdan saklama. Birincisi domates salçası, ikincisi doğrayıp ya da rendelenip konan domatesi ben çok fazla seviyorum. Bilmiyorum ya. Vallahi genelde insanlar sosunu seviyor ama ben en çok bunu seviyorum. Sosu da kullanıyorum. Ama en çok birinci salçası, ikinci domatesi direkt e, rendeleyip ya da doğrayıp koymak. Siz hangisini <laughs> seviyorsunuz? Büyük bir ihtimalle sos diyeceksiniz. Çünkü o kadar sos yapılıyor ki. O kadar sos yapılıyor ki. Bunu yazında görebiliyoruz. Ne yapıyoruz canlarım şimdi? Ne yaptık? Soğanımızı kavurduk, salçamızı, pul biberimizi koyduk. Tuz attım mı? İşte şimdi atayım mı, attım mı diye derken tuzu unuttuk. Eşime bir çay kaşığının ucuyla şey yaptırırım. Unutmasam hiçbir şekilde şey olmazdı da. Şöyle ona bir tattırıvereyim de geleyim bir tanelerim. Şey daldım o arada. Hadi ben bir saniyeliğine ekranı örteyim gidiyorum. Evet var diyor, yok gibi diyor, var gibi diyor. Hiçbir zaman pek tad alma duyusu yok benim eşimde. Var dedi, yok dedi, var dedi. Üç kere fikir değiştirdi. Zaten tuzsuz olacak. Daha çok eşim için yapıyorum sebze yemeklerini. Heh, misler gibi koktu. Şimdi elimle koyacağım. Daha düzgün koyacağım. Şöyle patlıcanlarımı.
Kızartılmış. Ben kaynar su döktüm. Üstünde yağ kalıntıları falan kalmasın dedim. Bu arada biber de koyayım. Oraların üstüne çünkü sosundan koyacağım. Kaşığımızı da tahta kaşıkla pek alacak gibi gözükmüyor. Heh. Ha, pardon, bu arada hemen geldim bir tanelerim. Sarımsaklarımı gördüm kenarda. Birazcık kafa gidiyor. <laughs> Ay üstünüzden uzak bir baş ağrısı üzerimde. Yani aşırı değil ama inceden inceden de rahatsız ediyor. Birkaç gündür böyle şöyle çinttim güzelce, sarımsaklarımın da kokusu şurada çıkarken ben şu patlıcanım ayrılmamış. Onu da ayırıyorum. Ne güzel oldu işte, yemeğimiz oldu. Allah razı olsun. <laughs> Sebze yemeğimiz oldu. Biberler de güzelmiş bak ha. Yazdan koymak çok güzelmiş. Ben biber nasıl olur diye hiç koymuyordum. Kurutmasını seviyordum. Heh. Vallahi ne diyelim vallahi. Görsel şölen oldu. Kanımca. Hmm, şöyle güzelce soslarından hepsinin üstüne de beş dakika yemeği oldu kızlar, kızlar. Bizi yeni görenler, duyanlar, abone olup takip edip sayfamızda yorum atarsanız, nereden takip ettiğinizi yazarsanız bizler de çok mutlu oluruz. Kedi canlara destek, hayvanseverler, insanseverler, iyi kalpler, sizi bekliyoruz. Yağ damlatmadım da su damlamış birazcık. Nasıl oldu kız? Güzel oldu değil mi?
Yemeğimiz hazır. Güzel sulandı. Su falan koymayacağım. Kapağını örterim. Artık güzelce pişmeye bırakacağım. Bunun da kapağı yok işte. Büyük sorunumuz buradan başlıyor. Bunun, buna kapak yerine tepsi örtüyorum. Nasıl oldu canlarım, canlarım? Sebze yemeğimiz elde, cepte. Ben o kadar uygun değilim ki şu an. Yemeğimizi hemen kapatalım. Ağzını kapatalım. Ne yapıyoruz? Ka güzelce kaynasın. Artık beş on dakika, on beş dakika, yirmi dakika lokum kıvamına gelsin. Zaten pişmiş, ön pişirimi yapılmış. Ama biberlerimizi yeni kızarttım ama çekemedim. Telefonu koyarım sıçrar dedim. Buzlu olduğu için. Tepsisini hiç açmadım. Kızarınca altını örttüm. Bak kız, kız öyle şeylerinizi öyle yapabilirsiniz. Donmuş olanları kapağını hiç açmayın kızarırken. Kızardıktan sonra da açmayın. Altını kapatın. Soğuduktan sonra alın. Her taraf yağ olmasın. İşte böyle bir tanelerim. Bugünlük de uzak kalmayın bir tanelerimden dedim. Kısacık bir video çekeyim dedim. Büyük bir ihtimalle pazara gideceğim. Çarşamba pazarına. Çok da rüzgar var ama birazcık dedim hem gezerim hem vakit geçer. Yavaş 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 yavaş. Sakin sakin. Etrafa bakarız. Vaktimiz geçer bir tanelerim. Böyle şimdilik yemeğimiz hazır. Artık altını kısacağım. Kapağını kapatırım. on beş yirmi dakika böyle pişsin lokum kıvamında kısık ateşte. Tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle sofranızdan kaşık sesi, mutfağınızdan yemek kokusu eksik olmasın. Yarınınız bugünden güzel olsun. Rabbim kalbinize göre versin. Sizin istediğinizden daha iyisini, daha güzelini versin. Hepimize inşallah bir tanelerim. Adana'dan selamlar, sevgiler gönderiyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın, hep benimle kalın. Şöyle artık ağzını kapatacağım. Şunu birazcık çekeyim kapak. Heh. Şöyle altını da kısacağım. Burada pişsin yavaş yavaş.
Yemeğimiz tam artık güzelleşmeye başladı. Arada bu ortadan böyle güzel sosundan böyle üstlerine koyarsak çok güzel olur. Neymiş? Buzluktan çıkan imam bayıldı nasıl pişirilir? Püf noktaları nelerdir? Mutlaka bu buzluktan kızartılmış konmuş, tabii ki yağını süzüp konuyor bu ama pişmeden önce kaynar su dökün üstüne. Kalmış yağ olabilir. Onlar gittiğinde çok daha lezzetli oluyor. Sizleri seviyorum. Sizler ne yemek yaptınız? Tek tek teferruatıyla <laughs> bekliyorum bir taneciklerim. Yemeğimiz de hazır. Hoşça kalın. Kaç kere hoşça kalın diyebilir insan acaba? Turşumuzun da biri bitti, biri kaldı. <laughs> Yeni lahana arama peşine düşeyim. Ama lahanalara bir şey oldu. Çok pahalı bu sene. Arka odayı da çok seviyorum, anneciğimin odasını. Kız her şeyi bozmuş, her şeyi. <laughs> Nuran düzeltsin, siz bozun. Şurayı da açıyor artık Nuran. Bahar rüzgarları esiyor bir tanelerim. Bahar geldi. Burayı seviyorum, böyle yeşil, mis gibi böyle. Portakal çiçekleri de tam açmadı ama daha portakallar var. Aslında limonlar açmış çoğu yerde. Buradan böyle ferah ferah bir rüzgar esiyor. Ya yaz rüzgarları başladı. Kız burana kadar karanlık. Şöyle raz rüzgarlarını görebilirsiniz. Kim kız onlar? Çok güzel bir hava var ama rüzgar var. Ama işte var, olacak. Her şey zamanında güzel. Şöyle yemeğimize bir bakalım. Artık gerçekten vedalaşalım. <laughs> Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bizi nereden izliyorsunuz? Yurt içi, yurt dışı, can ailem. Bende bir grip var. Bu sesler çok kötü. Akşam grip ilacı iç dedi Nuran. Yine ben ağrı kesici içmişim yanlışlıkla. <laughs> Olsun. Bugün akşam grip ilacı içeceğim. Ya bir belirtisi yok ama sesim gitti. Şöyle tam rengini veremiyorum. İnanır mısınız? Gördüğümle şey aynı renk değil. İmam bayıldı. Buzdolabından, e, domatesimiz buzdolabından, biberimiz buzluktan, e, patlıcan imam bayıldımız da buzluktan. Hepsi bir arada. Tamamen hepsi yaz sebzesi. Haydi bakalım, görüşürüz. Öpücüklerimi, sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Beni özleyin anacığım, beni unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.